Herkese merhaba. Tabletimizde çizim yapıyoruz. Çizim yaparken bir kaleme ihtiyacımız oldu. İnternetten araştırdık. USAMS marka bir kalemin güzel yorumlarıyla karşılaştık. Fiyatı da fena değil. Bu kalemden bir adet sipariş verdik. N11 hepsi burada gitti gidiyor da satılıyor. Ortalama 200 TL bandında. Kalemin şöyle bir jelatin içerisinde. Söktük onu. Kısaca bir baktık. Size çok kısa tanıtmak istiyoruz. Çin malı bir kalem. Şu şekilde kısmını göstereyim. Şöyle. Şöyle biraz yakından gösterelim. Burada böyle bir bandrolü de var. Şurada bir kazıma yeri de var. Muhtemelen çakmaları da çıkıyor olabilir. Kapasitif bir kalem bu. Hemen hızlı çıkarıyorum. Şöyle bir kitapçığı var. Kitapçık Çince. Şöyle arka kısmını da gösteriyorum şu şekilde. Şurada nasıl bağlantı kurulduğu falan da yazıyor. Hani şarj etme ile ilgili. Şöyle bir kablo çıkıyor içerisinden. USB kablosu. Şöyle uçlarını da gösterelim. Kalemimiz kavraması güzel. Bakmıştım ben daha önce. Plastiği malzeme olarak gayet iyi. Hafif bir ağırlığı da var. O yüzden güzel bir hissiyat veriyor. Uç kısmı çıkmıyor. Değiştirilebilir bir ucu yok. Buradan şarj edilebiliyor. Şuradan takıyorsunuz. Hatta takalım hemen. Bir saniye. Aynen, şuradan takabiliyorsunuz. Tüm kafalara takıp şarj edebilirsiniz. Bilgisayardan da şarj edebilirsiniz yine aynı şekilde. Şarj ederken de şöyle bilgisayar üzerinden şarj ederken şuradan şu şekilde direkt kafayı takıyorum. Kırmızı ışık yanıyor. Herhalde tamamen şarj olduktan sonra rengi değişir diye düşünüyorum. Böyle yakından göstereyim. Başka ekstra bir şey yapmanız gerekmiyor. Hatta çalışırken de kullanabiliyormuşsunuz. Şurası mıknatıslı. Evet, şurada bir klipsi var. Cebinizde de taşıyabilirsiniz. Kutudan başka bir şey çıkmıyor. Hemen tablet üzerinde göstermek istiyorum. Şöyle bastığımız zaman açılıyor. Mavi ışık. Bastığımızda kapanıyor. 5-6 saatte şarj oluyor. 10 saat falan doğrudan kullanım var. Yani 10 saat kesintisiz kullanabiliyorsunuz. Tablet şu. Burada bir uygulamamız var. Flip Club diye. Biz onu da kullanıyoruz. Arkadaşlar açtığımız zaman şöyle Bluetooth'tan şundan bundan bağlamaya gerek yok. Bakın kapalıyken çalışmıyor. Tepki yok. Açtığımız mavi ışık yandığında çalışıyor. Direkt Bu şekilde kullanabilirsiniz. Tepkimesi fena değil. Çok da gecikmiyor. Ama çok detaylı çizimde çok memnun eder mi bilmiyorum. Onu size bırakıyorum. Ama geneli itibariyle fiyat, kalite, performans açısından gayet güzel. Çünkü biliyorsunuz Apple ve Samsung'un kalemlerinin fiyatları yüksek. 200 TL bandında bu şekilde bir kapasitif kalem fazlasıyla işinizi görebilir. Tabii burada şöyle bir şey var. Onu da hatırlatmakta fayda var. Eğer parmaklarınız tabletin ekranına değiyorsa çizim yaptığınızda kalem hiçbir tepki vermez. Yani çizemiyorsunuz. Bununla çizerken parmaklarınızın veya herhangi bir şeyin, yani tabletin ekranına değmemesi gerekiyor. Bakın dokunuyorum, çiziyorum. Parmaklar değmiyor. Ama parmağım değdiği zaman mesela sol parmakla büyütme küçültme iki parmak kullanıyormuş gibi kullanabilirim. Ama doğrudan parmaklarımın alt kısmı elimin değerse ekrana tamamen tepkisiz, çizmiyor. Kısaca bu şekilde faydalı olur, güzel olur. Alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sorularınız olursa cevaplamaya çalışırım. Teşekkür ederim. Umarım sizin için faydalı olmuştur.